Gümüş Yıllar.
Zamanlardan eskiydi. Muhterem dinleyenler, şimdi Yurttan Sesler anonsunda bir güven duygusu sarardı bizi. Ajanstan yapılan neşriyat bütün mahalleyi bir araya, bir oda göze tıkıştırıverirdi. Darbeler de onlardan, şekere yapılan zam da radyolardan öğrenilirdi. Bir hayat biçimi gibiydi, evin en güzel köşesini süsler, üstü dantellerle örülürdü. Sonra bir gün televizyon geldi. Önceleri sesleri giren sanatçılar evlerimize artık baya baya misafirimiz olmuşlardı. Renksizlerdi ve renksizliği doğallık bildiğimiz günlerdi o günler. Siyah beyaz günler modası hiç geçmeyen, her dem kendini tazeleyen bir moda akımı gibiydi bugünlerde. Sonra leblebi tozu kokarken çocukluk sokaklarım, cızırtılı bir Erkin Koray komşu kızı çalardı yüksekten. Tav olurduk ip atlayan ablalara, transistörlü radyolarda akşam sefaları, kameriye altında inceden fasıllar. Regülatörlü siyah beyaz televizyonda cumartesi gecelerinin vazgeçilmeziydi Yeşilçam'ın buruk sevdaları. Ve henüz Dallas pazar gecelerini ve gündelik yaşantımızı ele geçirmemişti. Bilir misiniz, o evlerde bir zamanlar turşu, salça kokardı. Gizli gizli aşk mektupları verilirdi pencerelerden. Ve çoğu zaman yalnızlıklar kazanırdı duvarlarına. Ali Leyla'yı seviyordan çok ama çok sonraları. Ölümlere çok tanıklık etti ve nasıl bilirdiniz dualarına da. Onlar bir tarihti. Sadece o kadar. Nen var kuzum? İstirham ederim beyefendi. Türkçe kitabın arasındaydı gizlice okuduğumuz Texas, Tom Mix çizgi romanları. Büyüklere Hey dergisi, aşk mecmuaları.
Türkçe sözlü hafif batı müziği, aranjman, nostalji. Onlar 70'lere damgasını vurdular. Size baba diyebilir miyim? Bir maniniz yoksa annemler bu gece size gelecek. Demirbank iyi günler diler. İzocam yetiş, Tamekse koy sepete, Adana çık aradan. Şavrolet, İspanyol paça, kısa bağlanmış kalın kravat, apartman topuk, damalı taksi, kömürlü ütü, büyük köşkün küçük hanımefendileri ve beyefendileri, Çamlıca, ince hastalık, istirham ediyorum. Seni bir ömür boyu bekleyeceğim. Kasabadan mektup var. Mutlu günlerin hazin öyküleriydi onlar. Şimdi uzak bir hikayedir bize anlatılan, içeriden vurur insanı, özlemekle ilgili biraz, biraz yaşlanmakla. Masal tadında 70'ler, masal tadında 80'ler.